Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. En son dersimizde dik üçgen nedir ve özel dik üçgenlerden bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde ise dik üçgende trigonometrik oranlarla ilgili problemlere bakacağız. İkinci konumuz olacaktır bu. Şimdi biz burada öğreneceğimiz kavramları ilk önce söyleyeyim. Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın tanımını öğreneceğiz. Şimdi bu bir dik üçgendi. En son dersimde anlatmıştım. ABC dik üçgeni, bir açısı 90 derece olan üçgene biz dik üçgen demiştik. 90 derecenin karşısındaki kenar uzunluğu hipotenüstü. Şimdi gelin sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın ne olduğuna bakalım. Şimdi arkadaşlar, burada x açısı var. Burası x olsun. X için ben sinüs x'i tanımlayacak olursam diyeceğim ki karşı dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğu. Şimdi x'in karşısındaki kenar uzunluğu c değil mi? O yüzden hipotenüs de a. Sinüs x c bölü a olacak. Kosinüs x ise komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğu olacak. X'in komşu kenarı burası, yani B. B'nin hipotenüs yani A'ya oranı bize kosinüsü verecek. Tanjant x ise arkadaşlar karşı bölü komşu yani C bölü B. Kotanjant x ise komşu bölü karşı olacak. Komşu bölü karşı. Evet, gelin çok basit bir örnekle başlayalım. CAB dik üçgeninde A açısı 90 derece, ACB açısı x olmak üzere AC uzunluğu 4 santim, CB uzunluğu 5 santim olduğuna göre sinüs x artı kosinüs x'in değerini soruyor. Şimdi arkadaşlar bu bir dik üçgen. Hatırlarsanız özel üçgenlerimiz vardı. Bizim bu 3, 4, 5 dik üçgen olduğu için AB uzunluğu da 3 müdür? 3 santim. Evet. Sinüs x neydi? Şöyle hatırlayalım. Karşı dik kenar uzunluğu bölü hipotenüstü. Bakıyorum soruya. Karşı x'in karşısında 3 var. Karşının hipotenüs neydi? 90 derecenin karşısındaki kenar uzunluğuydu. 3 bölü 5. Sinüs x nedir? 3 bölü 5. Kosinüs x değerini bulalım. Kosinüs x'te bakın. İkisi de k ile başlıyor.
Kosinüse bakıyorum. Kosinüs okurken kosinüs diyorum. Kosinüs komşu. Oradan aklınızda tutabilirsiniz. Ya da kotanjant komşu bölü karşı, tanjant karşı bölü komşu, kosinüs komşu bölü hipotenüs. X açısının komşu kenar uzunluğu kaç? 4. 4'ün hipotenüs oranı 5. Benden bu ikisinin toplamını soruyor. Topluyorum. 3 bölü 5 artı 4 bölü 5. Tabanlar aynı. Üstleri topluyorum. 3, 4 daha 7 bölü 5. Evet. Şekilde verilen BAC dik üçgeninde A açısı 90 derece, AC uzunluğu 6 ve tanjant x 3 bölü 4 olduğuna göre BAC dik üçgeninin çevre uzunluğunun kaç santim olduğunu bulunuz. Çevresini soruyor. Yani AB uzunluğu, AC uzunluğu ve CB uzunluğu, yani çevresinin tamamını soruyor. Bakalım. Tanjant x 3 bölü 4'müş. X buradaki açı. Tanjant x 3 bölü 4 ise tanjant x arkadaşlar. Tanjant x karşı kenar uzunluğu bölü komşu kenar uzunluğu değil miydi? X'e göre karşı kenar uzunluğu 6. Komşu kenar uzunluğu şurası A olsun. Bilmiyoruz çünkü vermemiş soruda. A bölü 6, 6 bölü A. 6 bölü A kaça eşitmiş? 3 bölü 4'e eşit. Bakalım. 6 bölü A 3 bölü 4'e eşitse A kaçtır? Bakın. 6 3'ün 2 katı mı? O zaman A 4'ün kaç katı olacak? 2 katı olacak. A eşittir kaç? 8. A yerine 8 yazıyorum. Bu bir 6, 8, 10 özel üçgeni midir? O zaman BC uzunluğu da 10 olacak. Benden neyi istiyordu? Üçgenin çevre uzunluğunu soruyordu. Yani 10 artı 8 artı 6, 18, 24. Diğer soruya geçiyoruz. Şekilde eş birim karelerden oluşmuş ABCD dikdörtgeni içerisinde DEF, tamam, DEF x açısı ve DB köşegeni verilmiştir. DB köşegeni verilmiştir. Buna göre tanjant x değeri kaçtır? Soru bu. Tanjant x'in kaç olduğunu soruyor bize. Evet, gelin şöyle düşünelim.
Şimdi söyleyin bana. Burası x ise ya da şöyle düşünecek olursak şu doğruyla, yani şuradaki doğruyla buradaki doğru birbirine paralel mi? Yani burası x ise burası da x olur mu? Yöndeş açılar olduğu için. Ya da şöyle bakacak olursanız şurası x ise burası x midir arkadaşlar? Şöyle şurada bir z kuralı var. Burası x ise burası da x'tir. Bakıyorum. Şimdi burada kaç tane kutu var? 1, 2, 3. Şurası 3 birim mi? Burası 4. Şimdi burası 90 derece değil mi? Dikdörtgende her bir açı 90 derece. 3, 4, 5 üçgeni değil mi? DB uzunluğu 5. Ama benden neyi istiyor? Tanjant x'i istiyor. Tanjant x neydi? Karşı kenar uzunluğu bölü komşu kenar uzunluğu değil miydi? Şimdi x burada. X'in karşısında kaç var? 4. Komşusu 3. Yani tanjant x kaçmış? 4 bölü 3. Evet. Akıllı telefonunda uzunluk ölçen bir programı fark eden Irmak, bu program yardımı ile dik üçgen şeklindeki tarlaların çevre uzunluğunu bulmak istemektedir. Gençler, bunu bir tarla olarak düşünün. DF uzunluğu şuranın AB'ye dik olduğunu söylemiş. CB'nin DF'ye paralel olduğunu söylüyor. Bu durumda Irmak FA uzunluğunu 40, FD uzunluğunu 30 ve AB uzunluğunu 120 metre olarak ölçmüştür. Irmak'ın başka bir ölçme yapmadan tarlanın çevresini kaç metre olarak hesaplayabileceğini bulunuz. Bakalım. Şimdi Irmak bu kenar uzunluğunu 30, bu kenar uzunluğunu 40 bulmuş arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgeni vardı, hatırlıyor musunuz? 3'ün 10 katı, 4'ün 10 katı. O zaman DA uzunluğu da 5'in 10 katı olan 50 olacak mı? Bir daha söylüyorum. 3, 4, 5 üçgeni vardı. Burası 30, burası 40 ise 3'ün 10 katıdır, 4'ün 10 katıdır. Bir dik üçgen olduğu için burası da 5'in 10 katı 50 olacaktır. Bakalım. Herhangi bir ölçme yapmadan tarlanın çevresini kaç metre olarak ölçmüştür diye bakalım. Şimdi burasına x diyelim. X açısı.
X'e göre arkadaşlar tanjant x, bakalım tanjant üzerinden gidelim. Tanjant x karşı bölü komşu değil miydi? Yani 30 bölü 40 mıdır? Yani DAF üçgenine göre bakıyorum. O da sadeleştirme işlemi yaparsam 3 bölü 4 olur. DAF üçgeni için bu. DAF üçgeni için. Şimdi ABC üçgeni için bakalım. ABC üçgeni için tanjant x'i bulalım. Tanjant x. Karşı bölü komşu, karşı, burayı bilmiyorum. Buraya A diyeceğim. A'nın kaçı oranı? 120 oranı değil midir? Evet. O zaman A'yı da bulabilirim ben burada. Çünkü tanjant x 3 bölü 4 ise burada da 3 bölü 4 olmak zorunda. Yani 3 bölü 4 kaça eşit? A bölü 120'ye eşit. Şimdi 120 buradan A'yı bulmak için ne yapacağım? 124'ün kaç katıdır? 30. O zaman A da 3'ün kaç katı olmak zorunda? 30. 3 çarpı 30 eşittir 90. A'yı ben kaç buldum? 90. A kaçmış? 90. Bakalım. Evet, AB benden bu tarlanın çevresini istediğine göre. Bakın CB'yi buldum. Başka ölçme yapmadan buluyorum. Tanjantla buldum. AB'yi zaten 120 olarak vermiş. Bir de ne kaldı? AC uzunluğunu. AD'yi biliyorum 50 zaten. Bir tek burası kaldı. O zaman şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu bir dik üçgen mi? Evet. Burası 90, burası 120 ise şöyle düşünüyorum. 90 3 çarpı 30 mudur? 120 de 4 çarpı 30 mudur? Bakın 3'ün 30 katı, 4'ün 30 katı. O zaman şurası 5'in 30 katı olacak mı? O da kaçtır arkadaşlar? 150. Tarlanın çevresini şimdi bulabilir miyim? AB uzunluğu 120, BC uzunluğu 90, AC uzunluğu 150. Bunları toplayarak çevre uzunluğunu bulabilirim. 120, 90 daha 210, 310, 360. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Geçiyorum.